Herkese merhabalar. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi iletiyorum. Ben medyum, karma astrolog, spiritüel danışman Ferdi Bozduman. Birçok paranormal, astral çalışmalarımla beni yıllardır tanıyorsunuz. Astroloji yorumlarımla da tanıyorsunuz burçlarla ilgili ve tabii ki tarot benim olmazsa olmazım. Öncelikle Ferdi Bozduman'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma abone olup güzel yorumlarınızı yapmayı ve bunun yanında beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Ama bizi bilmeyenlerle de bizi paylaşın yakınlarınızla, etkileşim alalım. Bu arada hepinize göstermiş olduğu ilgiden dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu arada bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp DM mesaj kutusundan menajerim Utku ve Nuran Hanım'la mesaj üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Resmi Instagram hesabımız olan Ferdi Bozduman hesabından. Bugünkü açılımım: sevdiğimden haber alamıyorum. Düşüncesi, duygusu nedir? Eylemi olacakmı bana? Sevdiğimden haber alamıyorum. Düşüncesi, duygusu nedir? Eylemi olacakmı bana? Güzel bir açılım olacağına inanıyorum. Farklı bir açılım olacağına inanıyorum aynı şekilde. Bakalım bunu da <coughs> özür dilerim. Öksürük devam ediyor. Hava şartlı, hava bir garip. Bir de bakalım. Bu bir zamansız zaman açılımı. Hadi bakalım sevdiğiniz insanla ilgili bir bağ kurun. Onu gözünüzün önünde canlandırın. Ortamınız müsaitse adını 3 defa her nefes alışverişinizde seslice söyleyin. Ortamınız müsait değilse her nefes alışverişinizde adını sessizce içinizden söyleyin. Bakalım nelerin cevabı gelecek. Nelere vesile olacak bu açılım. Nelerin cevabını almanızı sağlayacak. Aslında dolu dolu bir ilişkiymiş, dolu dolu yaşanan bir ilişki olduğunu görüyorum. Gerçekten yoğun duygularla beslendiği gözüküyor. Derin bağlar kurmuş olduğunuzun mesajını veriyor bana burası. Ama üstüne düşen kartım ciddi bir otorite engeli, birilerinin aranızı açmış olabileceği, birilerinden dolayı bu ilişkinin sonlandığı, bir tarafı tercih etmiş olduğunu da gösteriyor. Arada bu otorite figürü beni biraz da tedirgin eder. Bir takım böyle kendi iradesi dışında gelişen durumların yaşandığının mesajını verir. Aslında şu var, şu var.
Gerçekten bıçak gibi kesildiği gözüküyor ve çok zor sabahladığınız, çok zor anlar yaşadığınız, yani böyle sanki diri diri toprağın altına gömülmüş gibi olduğunuzun mesajını görüyorum ben burada. Biraz böyle burada yaşanan güzel günlerin de özlemini yoğun yaşıyorsunuz. O yaşanmışlıkları, o paylaşmışlıkları arzuladığınızın da şeyi gözüküyor. Yani şu var, eskisi gibi olamayacağınızı mı düşünüyorsunuz? Artık bir şeylerin eskisi gibi olmayacağının duygusu içinde misiniz? Onu da daha çözemedim. Bunu bir belirteyim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, burada biraz da ruh ikizliği, ikiz alevlik, dual ruh gibi durumlar da var. Ve bu ruhlar karmik ruhlardır. Ağır imtihanlar yaşattırırlar. İlk başta birbirlerine çok iyi gelirler. Sonrasında ise birbirlerine eziyet yaşatırlar. Ve üzerlerinde büyü gibi enerjiler daha çabuk tutar. Burada da ağır bir karanlık büyünün enerjisini görüyoruz. Büyünün insan iradesini nasıl ele geçirdiğini ve insana bazı terslikler nasıl yaptırdığını biliyorsunuz. Bu kolektif bir açılım. Hepinizde olacak diye bir şey yok. Ama buradaki insanın halen zaman zaman ciddi özlemler duyduğu, ciddi özlemler sonucunda bir ulaşma isteği içinde de olduğunu görüyorum ama dediğim gibi sonra kendini bir durduruyor. Sonrasında kendini bir frenliyor. Yani yapmaması gerektiğini düşünüyor. Şöyle söyleyeyim. Aranızdaki bir tamamlanma durumu. Bu tamamlanma durumu içerisinde önemli haberleşmeler, paylaşımlar gerçekten yaşamışsınız. Aslında siz birbirinizi tamamlamışsınız. Birbirinizle çok iyi olabilir misiniz? Ama bu insanın zaman zaman bazı şeyleri üzerindeki enerjiler düştüğü zaman kötü enerjiler analiz ettiğinin bilgisini ben görüyorum. O analiz ettiği zamanda da böyle bir vicdan yapıyor. Gerçeğiyle yüzleşmekten kaçan bir kişilik görüyorum. Gerçekten aura alanınızı tamamen ele geçirmiş. Sizi siz olmaktan da çıkarmış biraz. Sizi tanıdığı şekliyle devam etmek yerine bazı konularda sizi değiştirmeye de çalışmış olabilir şeklinde bir bilgi görüyorum. Kartlar bitince kapatmayın, üstüne açılımlar yapacağım başka destelerle. Bunlarla ve şuradaki bir destemle, Lenormand'la açılım yapacağım üstüne, onu bir belirteyim. Şunu da bir çıkartayım.
Ve şu da bir gerçek ki, nedir o? Evet, şu da bir gerçek ki hayat sizi aslında bir araya getirmek için çok büyük fırsatlar sunmuş. Ama bu fırsatı çok değerlendiremediği, tüm iletişim kapılarını kapadığı, iletişimdeki canlılığın bittiğini, bazı yaptırım içeren, bazı böyle aksi davranışlarının olduğu, zoraki böyle hani bir şeyleri o dönem yürüttüğünü görüyoruz. Onun mesajını alıyorum. Nedir bu yere düşen? Geçen de farkında mısınız? Masaya ayağımı mı çarpmıştım? Sandalyeyi mi bir yere çarpmıştım? Şimdi evet. Düşüncelerinde bitmesi mi gerekiyordu? Bitmesi hayırlı mı oldu? Ya da devam etmesi mi gerekiyordu şeklinde bir analiz yaptığını, halen bazı konularda sizle ilgili ciddi ön yargılara sahip olduğunu, kafa karışıklığı yaşadığını, hayatında sizi tam olarak nereye koyabileceğini görmüyor. Bir taraftan bir dönüş yapmak istiyor, bir taraftan bir şeyler onu durduruyor. Evet, burada şifalanma yapılmışsa hiç endişe etmeyin. Bir adım olabilir ama bir ciddi şifalanma yoksa bir adımının olacağı gözükmüyor. Ne zaman şifalanmalar da hemen sonuç vermez zaten ilişki enerji şifalanmaları. Ne zaman olacağını her zaman Rabbim bilir ama önemli büyük bir gelişme yaşanabileceğini görüyoruz. Bir yüzleşme durumu içinde aslında bir şeyleri öğrenmek, bir şeyleri sormak, sizle ilgili bir şeyleri merak ettiğinin de mesajını ben burada görüyorum. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, yani aslında giz noktanızı, gizli noktalarınızı, özel hayatınızı yoğun bir şekilde mutlu olup olmadığınızı merak ettiğini görüyorum. Daha önceden bir yüzleşme yaşadıysanız eğer biraz duygularınız kırılmış olabilir. Biraz şey olmuş olabilir. Yani şunu söylüyor: ben duygusal olarak bu insanın alanına girdim. Onun duygusallığından faydalandım ve sonrasında ona zarar verici bazı davranışlarda ve hamlelerde bulundum şeklinde de düşünüyor olabilir. Yalan söyleme kabiliyeti çok yüksek bir insan gördüm. Aynı zamanda kendi söylediği yalana da kendini inandıran, etrafındakileri inandıran bir kişilik gördüm. Yani burcu nedir bilemem ama burcunun karanlık noktalarını, yükselen burcunun, güneş burcunun karanlık noktalarını, olumlu noktaları yerine fazlasıyla taşıyan birisi. Yani şunu da belirtmiş olmam lazım. Bazı böyle sert isteklerinden dolayı, bazı böyle dengesizliklerinden dolayı sizi nasıl incittiğini de kendi gözünde canlandırıyor. Aslında şu var.
Evet, kendi alanından sizi tecrit etmiş, kendisini sizden mahrum ederek büyük bir cezalandırmaya da girdiğini görüyorum. Ama burada bir taraftan bu insanın sizden bir intikam isteği de olmuş olabilir. Bir şeylere kızmış da olabilir şeklinde görüyorum. Bir araya gelirseniz eğer lütfen birbirinizi sorgulamayı, yargılamayı bırakın. Onun da sizi sorgulamasına, yargılamasına izin vermeyin. Ortak bir çözüm noktasında kavuşabilecekseniz bir araya gelmeniz faydanıza olacaktır diye görüyorum. Çünkü bazı inat durumları içerisinde olacak. Bu inat durumlarından dolayı, bu kindar yapısından dolayı bir şeyleri toparlamakta zorlanabilirsiniz. Ama şu var, burada kalabalık bir şeyler görüyorum. Kalabalık bir konuşmalar görüyorum. Bu insanın kafasını karıştıran nedir? İşte size karşı adımlarını durduran da bu oluyor. Şimdi hisleri var mı? Var ama bir şeyler onun üstünü çok yoğun örtmüş dedim ya. Çok örtmüş, çok otoriter davransa da bir taraftan da koruyucu olmak, bir taraftan da bir adım atma isteği var. İlişkide yıkıcı olmamaya çalışıyor ama kendini kontrol edemiyor. Belki de sizden gelen haberler ya da sizi gördüğü zaman bir yerde sosyal medyada sizi takip ettiği zaman bir şekilde sinirleri de bozuluyor olabilir. Bir taraftan kendi konfor alanını düşünüyor. Ya riske girip mücadele etmeli miyim, etmemeliyim ama üzerindeki etkiler onu daha ciddi bir şekilde gardını düşürüyor. Kolektifin akışından gelen bilgileri sizlere okuyorum. Zamansız zaman. Tekrardan yakın zamanda bir takım haberler alabilirsiniz. Bir takım girişimler olabilir. Çünkü yoğun bir eylemi olabilir mi? Daha önceden de bir eylemi olmuş, sonra geri çekilmiş olabilir. Ama bir eylemi ya da bir iki eylemi olmuş olabilir, sonra yine geri çekilmiş olabilir. Ama bir eyleminin olabileceğinin bilgisi var da iletişimde kırıcı olma gibi de bir huyu var. Sizin sakinliğiniz, sizin kullandığınız kelimeler ortamı yumuşatabilir ama gerçekten şu var. Burada karşılıklı olarak güvenler ciddi bir zarar görmüş. Sizin de güveniniz çok gitmiş. Onun da size karşı güveninin gittiğinin bilgilerini görüyorum. İlişkide güven önemli bir tema. Kafasındaki soru işaretlerinin, acabaların gitmesi gereken bir zaman. Evet, zorlu bir süreç ama buradaki sevgi, buradaki aşk, buradaki hisler bir hareketlenmenin olabileceğini gösteriyor. Ama işte fesat birileri var ya, art niyetli bir enerji var. O art niyetli enerji olmasa her şey yolundan gidecek ve siz gerçekten çok sağlam başlayacaksınız bu eylemi sonucu. Aslında bu eylemin de ilk başta biraz kırıcı olacak ama sonrasında pişmanlık duyup Bir şeyleri değerlendirip sizin ne kadar gerçek bir insan olduğunuzu görüp ona göre de bir adım atabilecek diyor bana kartlarım. Ve devam ediyoruz. Ve devam ediyoruz. Dediğim gibi hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen şurayı karıştırmamak adına. Evet. Bir alan açmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz alana ihtiyacım olacak. Üstlerini açmak istemiyorum. Hemen dedim rahat rahat açılımımı yapayım ki toplantıma rahat gireyim. Evet. Toplantımı rahat yapmış olurum. Çünkü sizleri de çok özlüyorum. Gerçekten ayrı bir şey. Ben tarotu o kadar çok seviyorum ki. Tarotun bende yeri eşsiz. Çok kıymetli. İnsanlar daha bunun değerini çok kavrayabilmiş değil, içeriğini. Tarot bir fal değildir. Hiçbir zaman da fal nasıl bakılır bilmedim. Bunu da bir belirteyim istiyorum. Burayı da alalım. Evet ve devam etmiş olacağım. Ya toparlamak istedim. Sonra üstünü açmak çok zahmet oluyor böyle, biliyor musunuz? Açılmadı kartlarım ya. Neden böyle oldu? Örtü kullanmadık ya. Evet. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. İşte ben bu yüzden kartları önceden karıştırıyorum. Zaman kaybettirmesin diye. İşin erbabıyız. Neyin nasıl yapılacağını biliyoruz tabii ki. Bilir kişisiyiz bu işin. Evet. Tamam. Üstüne devam edeceğim onun. Bakalım bir. Gayet üstüne devam edeceğim. Bunu da kaldıralım.
Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana ulaşıp benden bireysel danışmanlık almak için resmi Instagram hesabım olan Ferdi Bozduman'dan, resmi Instagram hesabım olan Ferdi Bozduman'dan randevularınızı oluşturmak için DM'den ve mesaj kutusundan menajerim Utku ya da Nurhan Hanım'la irtibata gönül rahatlığıyla geçebilirsiniz. Evet. Üstlerine devam etseydim kartları 4-4 okumakta zorlanırdım. Hızlı okuyup geçmek zorunda kalırdım. O yüzden böyle rahat rahat yapalım istedim. Evet. Bu arada yakında 4-5 tane çok güzel projem olacak. Bunu da sizlere şimdiden duyurayım. Allah izin verirse zamanı gelince yapmamızın vakti geldi güzel şeyler. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Öncelikle şu anki hisleri, şu an ne zaman izlerseniz bu açılımı, şu an itibariyle sizinle ilgili ne düşünüyor? Kafasında halen soru işaretleri var. Garip cevaplar içinde olduğunu görüyorum. Ama duygularının yoğun olduğunu görüyorum. Yani bu sıralar üstündeki kötü enerjilerde bir düşme oldu herhalde. Aklına daha çok geliyorsunuz ama sonra belli saatlerde bu kötü enerjiler yükseldiği için tekrar aklından gidiyorsunuz. Hisleri nedir? Karşınıza çıkmak, sizinle yakınlaşmak, sizinle beraber vakit geçirmek, size dokunmak, sarılmak ve ilişkiyi muhafaza etme adımı var. Açıkçası bir eylemde, bir harekette bulunmak istiyor. Bu hareket sonucunda ama sonradan karşılaşacağı zorluklar, sonra nasıl bir şekilde olayın renk alacağını kestiremediği için, ilerisini göremediği için şeyde kalmak istemiyor. Kendiyle ikilemde yani gerçekte. Bir anda da sinirli bir yapısı oluyor size karşı. Bu da onu durduruyor. Bu da onun ileri bir hamle yapmasını size karşı durduruyor. Yani düşüncesinde ve duygularında gerçekten yoğun karmaşalar yaşadı ama bir şekilde ben bir adım atmalıyım. Bu adım sonucunda bir başlangıç yapabiliriz ama evet ben de onsuz iyi değilim ama yanımdakinden de vazgeçemiyorum diyor. Yani oraya da baş edemiyorum. Ve şu var.
Aslında o da sizin yanında ne kadar güvende olduğunu, yaptığınız fedakarlıkların çok çok farkında. Daha bitmemiş diyor, bitmemesi gerekiyor diyor. Daha devam edebileceğimiz, alabileceğimiz, yaşayacaklarımız var diyor. Yani beraber, yani açıkçası ciddi bir eylemde bulunmak istiyor. Bakın ciddi bir eylemsel harekette bulunmak, sizinle bir araya gelmek ve gerçekten gözle görülür bir noktaya getirmek istiyor. Sonuç olarak kendi içindeki yaraları sizinle sarabileceğinizi, sizde açtığı yaraları sarması gerektiğini, sizin geçmişten getirdiğiniz yaraları sarması gerektiğinin farkına varacak. Doğru bir şifalanmayla bu kapının yolu açılacak diyor. Bir yani dilek boyutunda bir şey var yani. Kalbinde bir şekilde varsınız. Var olduğunuz gözüküyor. Bu varlıktan dolayı da bağların devam ettiği, bağların devam etmesiyle beraber aslında bir sonranız olabilir sizin. Ama bir savaş vermeniz gerekecek. Bazı konularda savaş vermek gerekecek. Bu da böyle ha deyince kolay olmuyor. Yani romantik ilişkideki bu krizleri aşabileceğiniz, aranızdaki bu durumları fırsata çevireceğiniz gözüküyor. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku Bey'e ya da Nuran Hanım'a mesaj kutusundan DM'den ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup etrafınızla paylaşmayı, beğendi yapmayı ve güzel yorumlar yapmayı unutmuyorsunuz. Bir de zil butonlarınızı lütfen açın ki bildirimleriniz gelsin anında. Hoşça kalın. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın.